O gün yine geldi. Takımlar kendi destanlarını yazmak istiyor. Umudun zirve yaptığı böyle anların tadını çıkarmak gerek. Herkes iyi bir başlangıç yapmanın peşinde. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Shevchenko! Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Galatasaray şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Kaleciyle teke tek Shevchenko. Etkileyici bir gol. 2 oldu. Daha yeni başladık. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
İşler epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Haaland. Kimi iyi oynadı. Etkili bir savunma. Bir taç daha. Haaland. Ve top takıma geri. Haaland. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Guardiola. Çok güzel okudu. Nedved. Mbappe. Bale. Olmadı. Topu kaptırıyor. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Maradona. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Shevchenko. Shevchenko fırsat yaratmayı başardı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Costacurta. Topu uzaklaştırdı. Bale takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Ve pasa müdahale bitirebilecek mi? Attıkça atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Substitution for Galatasaray, number 2, Conte.
Takımın ilk değişikliği.
Coming on to replace him is number 21, Messi.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Maradona rakiplerin arasından geçmeyi başar. Shevchenko. Kimi. Messi. Beckham. Messi. Maradona. Pas yerini bulamadı. Sol kanada oynadı.
There will be 3 minutes added time.
Yine ortaya doğru. Uzaklaştırmayı deniyor. Haaland golünü attı. Devamını arıyor. Inter tekrar deneyebilir.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Inter maçı kontrol eden taraf 3-0.
Substitution for Galatasaray, number 21, Messi. Coming on the field is number 45, Osimhen.
Yeniden bir aradayız. Hedefini bulamadı.
Substitution in progress.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Drogba topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Haaland, Haaland, müthiş fırsat. Gol! Atıyorlar, attıkça atıyorlar, iyice alıştılar.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Elleriyle teslim etti. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Geri ortaya yoldu. Haaland!
The attendance for this match was 71,550.
Olmadı. Top dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Bale. Suarez güzel yakaladı. Haaland. Haaland!
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Beckham. Can sıkıcı bir durum. Inter değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Kimi?
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Güzel uzaklaştırdı. Beckham. Osimhen. Bitirebilir. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Substitution for Galatasaray, number 8, Didier Drogba. Number 11, Bale. Number 9, Pep Guardiola. Coming on the field, number 15, Mbappe. Number 13, number 34, Lucas Torreira.
Beckham topun başına geçiyor. Her zamanki gibi. Uzaklaştırmayı başardı. Ani bir kontratak şansı. Önü açık. Karşı atak şansı. Değerli bir fırsat. İlerliyor. Suarez. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Drogba. Büyük bir fırsat.
There will be 3 minutes added time.
Ve top sahipsiz kaldı. Topu rakip bir şans daha. Kusursuz bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Inter savunma hattını ileride tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı. Baskı gerçekten çok işe yaradı. Takımın oyunu istediği gibi kontrol etmesini sağladı. Bu oyun stiliyle oldukça başarılı bir performans sergilediler.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Benim teşekkür etmem lazım.